Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir maske yapacağım arkadaşlar. Bu seferki farklı bir maske. Bugünkü maskemiz şu gördüğünüz dosyadan yapacağım arkadaşlar.
Yani hepsini başka yok ki.
Dosyadan size maske nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve yapımına başlıyorum arkadaşlar.
Ve maskemiz hazır arkadaşlar. Bir diğer farklı maskemiz bu şekilde dosya şeyden dosyadan yaptık arkadaşlar. En basit şekilde dosyadan hazırladım ve takıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maskemiz de bu şekilde dosyadan nasıl maske yapılır onu size gösterdim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.
<laughs>